Seni böyle mi yetiştirdim ha? Ama bana yazıklar olsun. Demek ki ben seni yetiştirememişim.
Düşerek sizin seviyenize inmeyeceğim. Derhal evi terk edin.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Mukadder ve Derya'nın yüzleşmesiyle Derya'nın için şüphe düşecek, Derya hayatının anlaşması için Mukadder'e çevirdiği oyunla herkesi ayağa kaldıracak, Mukadder Cihan'ın bebeği öğrenmesini isteyecek, ama bu olayın onun üzerine sıçramaması için attığı adım Hançer'in de bebeğini ortaya çıkaracak. Öte yandan Derya Hançer'in eski konakta yaşadığını öğrenince Beyza'nın bebeğinin de Yonca'nın olduğunu söylemek zorunda kalacak, bu da Beyza'nın hayatını derinden sarsacak, Beyza hayatının son hatasını yapacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.